Ayrıldım da yar yolunu gözlerim dağlar yaz gelsin. Ay amına kodumun adamlarına bir bağla lan. Tüh! Ay avradını siktiğimin adamlarına. Yavaş yavaş. Ha? Anayın amını gördün. Ha? Amına ha? Ha ha bak. Ha? Oh çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Aferin size, aferin size. Oh. Mah. Gebereceksin, gebereceksin. Amına kodumun orospusu. Bak başıma gelen. Allah. İşte her anasından çıkan böyle arabaya binirse böyle olur işte. Ya.